Ülkemizde çok sayıda 8 milyon civarında nadir hastalıkla yaşayan olgu var. Özellikle doğu illerimizde %40 %45'lere varan bir akraba evliliği söz konusu. Mutasyonu taşımayan embriyoları seçiyoruz ve onları transfer ediyoruz. O kadar değerli bir teknik ki bu. 43 gen için devlet geri ödeme programını oluşturdu. Hasta çocuk elimizde örneği varsa bununla eşleştirerek embriyolara çok daha yüksek başarıyla sonuç veriyoruz.
Başka TV'den, Reçete'den herkese merhaba. Bugün sağlıklı üremeyi, başka deyişle üreme sağlığını konuşacağız. Bağlı olarak nadir hastalıkları konuşacağız. Ben Eczacı Hakan Gençosmanoğlu, Ankara Volk Stüdyosu'ndayız. Çok değerli bir konuğumuz var. Tıbbi biyoloji ve genetik uzmanı Doçent Doktor Evrim Ünsal. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hemen kavramın kendisiyle ben programa başlamak istiyorum. Üreme sağlığı kavramı. Üreme sağlığı kavramı denince nasıl bir çerçeve çiziyorsunuz?
Evet, üreme sağlığı temelde kişilerin üreme organlarının normal fonksiyon göstermesi ve sağlıklı çocuk sahibi olmalarının önünde bir engel olmaması olarak tanımlanabilir. Bildiğiniz üzere çocuk bir yıl süreyle cinsel ilişkiye girmeye rağmen bir çocuk sahibi olamayan çiftler infertil olgular olarak tanımlanıyor. Ve bu kişiler yardımlı bir yıl.
Bir yıl.
Tabii yaşla beraber eğer 40 yaşın üzerindeyse bu süreyi 6 aya kadar çekebiliyoruz. Çok fazla beklemek ileri anne yaşı sebepli beraberinde başka problemlerinde daha fazla hastanın önüne bir engel olarak çıkmasına neden oluyor. İnfertil olgular daha çok yardımlı üreme tekniklerinden destek alabiliyorlar. Türkiye'de de yoğun bir şekilde bu grup olgulara destek veren üreme sağlığı merkezleri mevcut. Tabii infertil çiftlerin yanı sıra üreme sağlığı dendiğinde aslında temelde sağlıklı çocuk sahibi olmayı aklımıza getirmemiz lazım. En önemli koşul bu.
Evet. Üreme sağlığı sorunları olarak desek nasıl bir başlıkları alt alta dizersiniz? Bu üreme sağlığı ile ilgili genel olarak bir tarama yapılıyor galiba, değil mi hocam? Türkiye genelinde bir tarama yapılıyor galiba.
Tabii korunma niteliğinde tarama, tanı koyma ve ileri aşamada bu çiftlere yapılabilecek tedavi yöntemlerini tartışmak çok değerli. Bu konuda bir farkındalık oluşturmak başlıca görevimiz ve misyonumuz. Ama üreme sağlığı sorunları kapsamına baktığımızda aslında üreme mükemmel bir organizasyon. Şöyle ki bir kadının çocuk sahibi olması döneminde embriyodan fetus gelişirken bir gebelik süresince bebeğin normal bir bebek olarak dünyaya gelmesi aslında mucize. Biz hep toplumda engelli bir çocuğun dünyaya gelmesinin daha sınırlı olduğunu düşünürken aslında gebelik dehşet bir moleküler mekanizmalar ve birçok karmaşık olayların olduğu ve bu kadar ardışık silsileden normal bir bebeğin dünyaya gelmesinin mükemmel bir mucize olduğunu söyleyebilirim. O yüzden bu aşamalara eşlik eden her bozukluk ailelerin sağlıklı çocuk sahibi olmasının önünde bir engel olarak karşımıza çıkıyor.
En çok göze çarpan sorunlar ne hocam?
Nadir hastalıklar ülkemizde önemli ölçüde gözümüze çarpıyor. Ben özellikle üreme genetiğine odaklı çalışan biri olarak akraba evliliği yüksek bir toplum olduğumuz için nadir hastalıklar çocuk sahibi olan ailelerle uzun yıllardır bir aradayız. Ve ailelerin yaşam kalitesinde son derece zorlu koşullara çeken bir durum bu. Engelli bir çocuk sahibi olmanın önemli bazı problemleri de hem bu aşamalarda ailelerin tedavi süreçlerini yönetmeleri hem de toplum içerisindeki bu çocuğun hayatını devam ettirme ile ilgili süreçleri takip etmeleri gerçekten çok zorlu. O yüzden sağlık
Nadir hastalıklar genelde genetik değil mi hocam?
tabii genetik kökenli birçoğu. Ülkemizde çok sayıda 8 milyon civarında nadir hastalıkla yaşayan olgu var.
Çok yüksek bir rakam.
Çok yüksek bir rakam. Akraba evliliği %21 genel ortalamamız.
Yani %10 civarı nüfusa oranladığınızda %10 civarı çok yüksek bir oran, evet.
Çok yüksek bir oran. Ve bunun en büyük sebeplerinden biri de akraba evliliği. Çünkü eş gen bozuklukları çiftlerin hasta çocuk sahibi olma riskini arttırıyor. Özellikle doğu illerimizde %40, %45'lere varan bir akraba evliliği söz konusu.
O da çok yüksek bir oran.
Çok yüksek. Tabii kimseye akraba evliliği yapmayın diyemiyoruz ama akraba evliliği yapmış kişiler eğer bilinçli bir üreme opsiyonlarını bilinçli bir şekilde değerlendiriyorlarsa bizlere başvuruyorlar. Burada tarama programları çok önemli bir yer tutuyor. Çünkü Türkiye'de sıkça rastlanan nadir hastalıkları özellikle başta olmak üzere tarama yapıyoruz. Geniş gen taramalarıyla. Bu sayede her iki eş ortak taşıyıcılığı olan gen bozukluklarını tespit ettiğimizde onlara bazı sağlıklı çocuk sahibi olma yöntemleri sunabiliyoruz. Bu yöntemlerin başında da embriyo aşamasında embriyoya biyopsi yapıyoruz. Bu aldığımız hücreyi tüpe koyuyoruz. Bu hücrede o ilişkili gene özgü sağlıklı embriyoları seçiyoruz laboratuvar ortamında ve sağlıklı embriyoları anne rahmine transfer ederek kişinin sağlıklı bir hamileliğe başlamasını sağlıyoruz.
Bu çok önemli bir teknik. Preimplantasyon genetik test olarak geçiyor. Halk arasında da çok yaygınlaşan, bilinen bir kavram.
Bunu biraz açalım mı? Ya da bir daha tekrarlar mısınız hocam? Önemli bu.
Elbette.
Nasıl oluyor? Nasıl işliyor mekanizma?
Elbette şöyle ki aslında tüp bebek nedir düşündüğünüzde çocuk sahibi olmayan çiftlerin daha çok başvurduğu merkezlerdir. Ama ülkemizde artık artan bir bilinç düzeyiyle beraber eğer bir çift hasta çocuk sahibi olduysa ancak hastalık taşıyıcısı olduğunu biliyor. Çünkü hepimiz bir takım mutasyonlar taşıyoruz, gen üzerindeki bozuklukları, ama her iki eş birden taşıdığında bu nadir hastalıklı çocuk doğumları ortaya çıkıyor %25 oranında o çift için.
Evet.
Örneğin SMA şu an toplumda çok sık bilinen, çok bilinen çünkü bu nadir hastalıkların tedavisi yok ama böylesi tedavisi gündeme gelmiş hastalıklarda da aileler çocuklarının bir tedaviyle sağlığına kavuşacağı inancıyla önemli bir mücadele yönetiyorlar.
Çok gündemde şu anda, evet.
Tabii bu tür hasta çocukların doğumundan öte önce bu hastalıkların çiftlerin risklerinin taranması, yani taşıyıcılık testleri diyoruz. Bu tanı koyulduktan sonra da çiftlere bazı üreme seçenekleri sunuyoruz. Bunlardan bir tanesi ve en değerlisi preimplantasyon genetik test. Tüp bebek yöntemiyle embriyo elde ediyoruz. Bu embriyoyu 5 gün kadar geliştiriyoruz laboratuvar ortamında. Yaklaşık böyle tek taşlı yüzük gibi oluyor bu embriyo. Tek taşı embriyoyu, kalan kısımları ise trofektoderm dediğimiz hücreler, hücre grupları. O hücrelerden biz 5 ila 9 tane biyopsi yapıyoruz. Ve bunları tüpe alıp bu DNA'yı çoğaltarak hastalık taşıyıcısı çiftlere o gen için tarama yapıyoruz ve o mutasyonu taşımayan embriyoları seçiyoruz ve onları transfer ediyoruz. O kadar değerli bir teknik ki bu. 1990 yılından beri uygulanıyor. Ülkemizde de uzun yıllardır uygulanıyor. Özellikle bizim coğrafyamızda, Orta Doğu'da, akraba evliliği yüksek toplumlarda çok yaygınlaşan bir yöntem.
Bu uygulama için yaygın bir başvuru var mı hocam?
Elbette var.
Kullanılıyor mu? Çok kullanılıyor mu?
Çok kullanılıyor. Devlet de bunu önüne koydu. Özellikle SMA ile ilgili çok yüksek bütçelerde 2,5 milyon euroları bulan bir bütçeyle ilaçların gündeme gelmesi, devletin de SGK geri ödeme kapsamında takatini tüketiyor elbette ki. O yüzden de devletin de önüne koyduğu bu hastalık taşıyıcısı çiftleri tespit etmek, yani taşıyıcılık testleri yapmak. Tespit edilen çiftlere de prenatal tanı dediğimiz anne karnından sıvı alıp da gebeliği sonlandırmak değil de en başından daha bu çiftlerde tüp bebek yöntemiyle embriyo elde edip onlardan normal olanları seçip transfer etmeyi devlet de önüne koydu. Bu konuda 43 gen için devlet geri ödeme programını oluşturdu.
Umuyoruz ki bu her hastalık için olur. Tabii bunlar çok yüksek teknolojiler. Çok yüksek bir talep var. Bunların hastaneler tarafından karşılanması çok kolay değil. Çünkü dünyada nadir uygulamalar, dünyada çok sayılı laboratuvarların yaptığı uygulamalar, bütçenin yanı sıra ekip ve bu konuda uzman kişilerin yetişmesi, keza her genetik tanı merkezinin bunu yapmıyor olması, özelleşmiş sınırlı sayıda merkezin bunu yapıyor olması, bu hastaların bu teste ulaşımı ile ilgili bazı zorlukları beraberinde getiriyor.
Çok ciddi bütçeli uygulamalar. Yetişmiş insan.
Ama teknoloji durmuyor, gelişiyor. Her geçen yıl bu genom üzerindeki bu mutasyonları tarama şeklimiz, hızımız değişiyor. Dolayısıyla embriyoda da bu tek hücrelerden milyon kopya hücre değil de embriyoda aldığımız sınırlı hücrenin çok az DNA'sından da bu testleri yapabilme kabiliyetimiz de artıyor. Arttıkça biyoinformatik diyoruz biliyorsunuz, data işlenmesi, datanın doğru işlenmesi, doğru sonuca varma her geçen gün bizim de geliştiğimiz bir alan dünya çapında. Ve bu gelişmeler arttıkça kullanıcı dostu bazı programların ortaya çıkması, bu konuya daha önceden ilgi duymamış ya da odaklanmamış genetik uzmanların dahi bu konunun içine girebiliyor hale gelmesi elbette ki bu teknikleri daha kolay ulaşılır hale getirecek.
Bu uygulamanın başarı şansı ne hocam? Bir yüzde var mı?
%99.
%99. Çok iyi.
Evet, elbette ki çok basit bir tıbbi uygulamanın bile belli ölçüde bazı limitasyonları vardır. Her zaman için bu böyle. Bu testte biz sadece o gendeki mutasyon bölgelerine bakmıyoruz. Vücutta bizim, yani genom üzerinde diyeyim, özür diliyorum. DNA'da bizim kullandığımız şahit bölgeler var. Bir babalık testi, bir aidiyet testi gibi düşünün. Bir parmak izi testi gibi düşünün. Bu gen bölgelerinde anne babaya ait bu geçişleri takip ederek, hasta çocuk elimizde örneği varsa bununla eşleştirerek embriyolara çok daha yüksek başarıyla sonuç veriyoruz. O yüzden ülkemizde özellikle bir genetik hastalıklı çocuk doğduğunda bunların %35'i 1 yaşa kadar yaşıyor, %30'u 5 yaşa kadar yaşıyor. Bu daha çok %35'i 1 yaşa kadar yaşıyor.
Bunu tekrar edelim hocam. Ne kadar dediniz? Bir yaşa kadar.
%30 kadarı da 5 yaşa kadar yaşıyor. O yüzden bu çocuklarımızın birçoğunu biz bu yaşlarda kaybediyoruz. Özellikle hastanelerde, bu ünitelerde, bu çocukların vefatından evvel kan örneklerinin ya da cilt biyopsilerinin alınması bizim gibi merkezler için çok değerli. Çünkü bu şahit materyaller bizim test gücümüzü o kadar arttırıyor ki işleri son derece kolaylaştırıyor. Ve tanısı koyulamadığında özellikle Daha geniş testler yaparak ya da veri inceleme, veri klasifiye etme, bu mutasyonları tespit etme gücümüz arttıkça geçen zaman bile bu geçmiş materyalleri bize daha farklı incelememize neden oluyor. O yüzden en önemli farkındalık kazanmamız gereken noktalardan biri bu kaybedilen bebeklerimizin biyolojik materyallerinin etkin bir şekilde bir kütüphanesinin oluşturulması, bir bankasının olması. Diğer önemli husus tarama. Dediğiniz gibi bu kadar konunun odağında bir ülke olarak tarama testlerinin önemi çok büyük. Ülkemizde talasemi taraması uzun yıllardır yapılıyor.
Yani %40-45 akraba evliliği varsa ülkenin doğusunda tarama testleri çok önemli. Evet.
Çok önemli, geri ödemeye de alınması lazım. Ne yazık ki bizim sadece talasemi tarıyoruz uzun yıllardır. Daha da SMA'yı çok yenilerde ekledik evlilik öncesi tarama programlarına. Bu program çok önemli, evlilik öncesi tarama programı. Çünkü bir çift evlilikle beraber üreme seçenekleri hakkında da fikir sahibi olmak durumunda. Keza akraba evliliği ise bu daha geniş tarama testleriyle daha fazla olası hastalığın taranıp çiftlere sağlıklı çocuk sahibi olmaları yönündeki opsiyonların etkin bir şekilde sunulması gerekiyor.
Evet. Şöyle çok somut, net olarak söylersek, sağlıklı üreme ile ilgili kafasında soru işaretli olan çiftler nasıl davranmalı? Nereye başvurmalı? Hangi yolu izlemeli?
Bu soru işaretlerinin bazı emareleri var. Dediğim gibi akraba evliliği bunlardan biri.
İşte akraba evliliği vardır, geçmişte vardır, hasta çocuk vardır.
Ya da ailede bir hasta çocuk sahibi bireyin olması. Bütün bu bilgilere sahip herhangi bir çiftin mutlaka genetik danışmanlık alması gerekiyor. Üreme halk sağlığı merkezleri yine çok önemli noktalar. Hastaların buralara da ulaşarak olası risklerini tanımlaması ve uygun programa girmekle ilgili yol planlarını sormaları yine çok değerli. Keza üreme sağlığı merkezleri mutlaka başvuru yapmaları lazım ve olası risklerini öğrenmeleri lazım. Tabii riski sorguladığınızda riskin tanımı çok geniş.
Evet.
O yüzden kafa karışıklığına neden olacak kadar konuya odaklanmak da beraberinde anksiyeteyi getirebilir. O yüzden hassas bir çizgi var hepimizin sorumlu olduğu. Sonuçta gerçekten bir kişilere danışmanlık verirken, risklerini anlatırken bunların bazı doğal sonuçlarını da yine beraberinde söylemek gerekiyor. Ancak dediğim gibi eğer herhangi bir ailede bir bilgi varsa ya da Hasta çocuk sahibi oldularsa bunun tekrar etmeyeceğini de düşünmemeliler.
Evet.
Yeniden normal bir gebelik senaryosu üzerine inşa etmemeliler gelecek planlarını. Bu anlamda çok önemli bilgilendirme yapmak, bu çiftlere ulaşmak çok kıymetli
Yani mutlaka bir sağlık kuruluşuna, halk sağlığı merkezine kafasında soru işareti olan çiftler gitmeliler.
olanların.
Peki sağlıklı üremeye ilişkin genetik rahatsızlıklar dışında kimler potansiyel olarak sağlıklı üremede sorun yaşayabilir? Var mı öyle bir grup, öyle bir sınıflandırma var mı?
Elbette, elbette kadın ya da erkek kaynaklı olabilir. Kadın infertilitesi ya da erkek infertilitesi diyoruz. Herhangi bir sebeple çocuk sahibi olamayan çiftler illaki bu başvuruyu yapmak durumunda. Bir üreme endokrinoloğuna, bir üreme üzerine odaklanmış bir kadın doğum uzmanına görünmeleri gerekiyor. Üroloğa yine erkek infertilitesi düşünüldüğünde. Her sperm hücresi olmayan ya da az sayıda olan erkek baba adayları ya da üreme organlarıyla ilgili fonksiyon bozukluğu olduğu düşünülen, bunlar adet döngüleri vesaire birçok tarama ve tanı koyma yöntemiyle bu uzmanlar tarafından değerlendirilerek hastalara bilgilendirme yapılabilmekte.
Peki sağlıklı üremeye ilişkin, üreme sağlığına ilişkin diğer deyişiyle son sözlerinizi alayım izleyicilerimiz için. Önerileriniz, nasıl yaklaşmalı insanlar? Şöyle bir toparlayalım ve programı kapatalım isterim.
Elbette. Öncelikle devlet otoriteleri, politika yapıcılara çok görev düşüyor gerçekten. Çünkü uzmanların da bilgilendirilmesi gerekiyor. Karşılarına bir olgu çıktığında bunu nasıl yönetecekleri, kime başvurulacakları, kime refere edecekleriyle ilgili de hem uzmanlara eğitim verilmesi hem hastalara da bir farkındalık eğitimleri verilmesi gerekiyor. Bu tarama testleriyle ilgili biz uzun yıllardır çalışıyoruz. Avrupa Birliği'nin de destek verdiği önemli bir projeyi de yürütüyoruz. Proje kapsamında göç alan bir ülkeyiz. Gen havuzumuzda değişiklikler olmaya başlıyor. Önceden mücadele ettiğimiz bazı hastalıklar yeniden gündemimize gelebiliyor. İşte tüm bunları baştan değerlendirmek, yeniden önümüze yeni yol planları koyma zorunluluklarımız doğuyor. Ama yüksek teknolojili uygulamaların Yapılma maliyeti yüksek gibi görülmekle birlikte yıllardır bir takım fizibilite raporlarında politika yapıcılara iletiyoruz.
Evet.
Hasta çocukların tedavisi ya da bakımıyla ilgili maliyetlerin bunların çok üstüne çıktığı şüphesiz. O yüzden
Ve sürekli de biliyorsunuz basında filan da çok konusu oluyor. Çok yüksek maliyetler çıkıyor.
çok yüksek maliyetler. Bunları önlemenin yolları dünyada tanımlanmış durumda. Geniş tarama testlerinin evlilik öncesi programlarına mutlak sokulması lazım. Kişilerin de en azından riskleri varsa henüz ülkemizde böyle bir program olmadığı için kendi seçeneklerini aramaları gerekiyor. En önemli nokta bu. Dediğim gibi bu Avrupa Birliği projesi kapsamında biz 146 gen içerikli bir paneli oluşturduk. Ve bu konuda birçok akraba evliliği yapan çiftle ya da göç ve aldığımız Suriyeli kişilerle de yine görüşmeler yaparak, sadece teknik tıbbi açıdan bakmayıp STK'larla işbirliği yaparak daha derinlemesine bazı network'ü geliştirebilecek, bu farkındalıkları, bu bilgileri aktarabileceğimiz gruplarla çalışmayı hep önümüze koymuş durumdayız. Her geçen gün daha iyiye gittiği şüphesiz. Ancak hala önümüzde bazı aşılması gereken engeller var.
Aşılması gereken çok yol var. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Değerli dostlar, bugün reçetede sağlıklı üremeyi ve nadir hastalıklar ile ilişkisini konuştuk. Üreme sağlığını konuştuk. Konuğumuz doçent doktor Evrim Ünsal'dı. Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir programda görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın. Sağlık yaşamın en kıymetli hediyesidir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.